Öküz olmak isteyen kurbağa. Bir zamanlar derin ormanların kenarında, geniş bir göletin kıyısında küçük bir kurbağa yaşardı. Adı Mavi'ydi. Mavi, suyun içindeki küçük dünyasında mutluydu. Ama bir şey eksikti. O, diğer kurbağalardan farklıydı. Sürekli göletteki diğer kurbağalarla birlikte oynamak ve zıplamak yerine her zaman başını göğe kaldırır ve büyük hayallere dalardı. En çok neyi merak ediyordu biliyor musunuz? Öküz olmayı. Evet, Mavi bir öküz olmak istiyordu. O kadar çok isterdi ki her gün göletteki çimenlere oturup öküzlerin ne kadar büyük, güçlü ve saygıdeğer olduğunu düşünürdü. Keşke ben de öküz olsam derdi. O zaman herkes bana hayran kalır, saygı gösterir. O kadar güçlü olurum ki kimse bana karşı koyamaz. Bir gün Mavi bir karar verdi. Artık öküz gibi olmak için bir şeyler yapmalıydı. Göletteki diğer kurbağalar Mavi'nin bu garip isteğini duyunca çok şaşırdılar. Ama Mavi, sen kurbağasın, ne olur yapma, öküzler farklıdır. Senin yerin burası, suyun içinde. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Dediler. Fakat Mavi bu uyarıları dikkate almadı. Ben bir öküz olacağım, dedi kararlı bir şekilde. İster inanın, ister inanmayın, ben büyük, güçlü ve saygıdeğer bir öküz olacağım. Ertesi gün Mavi en büyük kurbağadan bile daha büyük bir şekilde zıplayarak ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Gittikçe daha yüksek sesle ben öküz olacağım, ben öküz olacağım diye bağırıyordu. Mavi'nin yolculuğu uzun ve zorlu oldu. Günlerce yürüdü. Arada bir durup dinlendi. Fakat her zaman hayalini düşündü. Nihayet bir gün büyük bir ova gördü. Bu ova büyük öküzlerin özgürce dolaştığı, otları yediği bir yerdi. Mavi hemen bir öküz aramaya başladı. Bir süre sonra büyük ve güçlü bir öküz gördü. Öküz Mavi'yi fark etti ve yaklaşarak sordu. Neden burada tek başına geziyorsun küçük kurbağa? Burası senin yerin değil, suyun kenarında yaşamalısın. Mavi gururla başını kaldırarak ben öküz olmak istiyorum dedi. Öküzlerin gücüne, büyüklüğüne ve saygısına sahip olmak istiyorum. Ben de bir öküz olacağım dedi.
Öküz gülümsedi ve "Bu kolay bir şey değil küçük kurbağa," dedi. Öküz olmak sadece büyük ve güçlü olmakla ilgili değildir. Bir öküz güçlü olduğu kadar sabırlıdır, sorumluluk sahibidir ve her zaman doğru yolu seçmeye çalışır. Eğer gerçekten bir öküz olmak istiyorsan bu yol seni uzun ve zorlu bir yolculuğa çıkaracak. Mavi kararlıydı. Her ne olursa olsun ben bir öküz olacağım. Öküz, Mavi'nin kararlılığını görünce ona bir teklif yaptı. O zaman sana bir sınav vereceğim. Bu sınavı geçemezsen geri dönmek zorunda kalacaksın. Hazır mısın? Mavi başını sallayarak hazırım dedi. Öküz bir süre düşündükten sonra şöyle konuştu. Birinci görevin şudur. Bu geniş ova boyunca her gün 1000 adım atarak yolculuk yapacaksın. Her adımda kendini daha güçlü hissetmen gerek. Eğer yorulursan geri dönmeyi seçebilirsin. Ama unutma, her geri adım senin başarısızlığın olur. Mavi hemen başladığı yolculukta adımlarını saymaya başladı. İlk gün oldukça kolay geçti. Ancak ertesi gün adımlarını atarken yorulduğunu hissetti. Kasları ağrıyordu. Fakat ben öküz olmak istiyorum diyerek yoluna devam etti. Bir hafta boyunca hiç durmadan her gün 1000 adım attı. Bazen düşmek üzereyken kendini toparladı ve yeniden yola koyuldu. Sonunda Mavi öylesine güçlenmişti ki yolculuğun sonunda hiçbir şey onu durduramaz olmuştu. Öküz Mavi'yi karşısında görünce "İlk sınavı geçtin ama bir görevin daha var," dedi. Mavi'nin kalbi hızla atıyordu. "Ne yapmam gerekiyor?" diye sordu. Öküz derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. Bu kez bir sabah uyanıp gün doğumunu izleyeceksin. Gün doğumunda yeni başlangıçlar, yeni umutlar vardır. Ama sen orada yalnız kalmalısın. Hiçbir ses çıkarmadan sabırla sessizce doğanın güzelliklerini izleyeceksin. Eğer bunu başarabilirsen bir öküz olma yolunda bir adım daha atmış olursun. Mavi bu görevin de üstesinden gelmeye kararlıydı. Ertesi sabah erkenden kalktı. Ova boyunca yürüdü ve tek başına sessizce gün doğumunu izledi. Gözleriyle güneşin doğuşunu izlerken içinde bir huzur hissetti.
Bir öküz gibi durdu, sadece varlığını hissetti. Bu görev de tamamlanmıştı. Günler geçtikçe Mavi'nin içindeki değişim hızla belirginleşmeye başladı. Artık önceki gibi aceleci değildi. Sabırlı, güçlü ve sakin bir kurbağa olmuştu. Öküz sonunda Mavi'ye döndü ve gülümsedi. Evet küçük kurbağa, artık sen gerçekten bir öküz gibi düşünüyorsun. Güçlü, sabırlı ve kararlı oldun. Öküz olmak sadece dış görünüşle ilgili değil, içsel bir güç ve dengeyle ilgilidir. Mavi gülümsedi. Demek öküz olmak sadece büyük olmak değilmiş, İçimdeki gücü ve sabrı keşfetmekmiş. Bundan sonra Mavi her zaman hayal ettiği gibi güçlü ve saygıdeğer bir kurbağa olarak yaşadı. Artık göletteki diğer kurbağalar da onu daha farklı gözlerle görüyordu. O sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da bir öküz kadar güçlü olmuştu. Mavi, gerçek gücün ve büyüklüğün hayal edilen dış görünüşten çok daha fazlası olduğunu öğrenmiş oldu. Bu masal da burada bitti. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutma.